Arkadaşlar merhaba. Buradan tüm Türkiye Cumhuriyeti'ne, Kürdüne, Türk'üne, Çerkez'ine, Alevisine, Laz'ına, tüm kardeşlerime selamlar olsun. Arkadaşlar, AKPKK terör örgütü. Hemen hemen 19 yıldır ülkemizi işgal eden gayrimeşru bir yönetim. Bu gayrimeşru yönetim hilleyle, hurdayla, yalanla, dolanla ülkemizde satmadık, çarpmadık, çırpmadık, bitirmedik. Ne kurum, ne sanayi, ne tarım, hiçbir şey kalmadı. Sağlık sektöründen tut, bütün her kuruma kadar her yeri bitirdi. Ne yaptı? Yol yaptı. Parayı iyi çalabilmesi için. Ne yaptı? Hastane yaptı. Bir fabrika yaptı mı? Yok. Fabrikalar nerede? Hani yerli otomobilin fabrikası? Hı? Bir çivi çakıldı mı? Yok. Arkadaşlar 19 yıl içinde sanayi, tarım, sağlık, hayvancılık, bilim, teknoloji, ondan sonra ne diyelim arkadaşlar? Her daldan, milli eğitimden, halkından, yani hepsi, bütün hepsi 190 yıl ülkemiz resmen geriye gitmiş kadar oldu. Ne EGM'si kaldı, ne sanayisi kaldı, ne TSK'sı kaldı, ne milli eğitimi kaldı, ne HSYK'sı kaldı, ne TSK'sı. Ya bitirdi arkadaşlar, bitirdiler. Yani şöyle söyleyeyim. Ne teknolojiden yana, ne hayvancılıktan ne yana, ne turizmden yana. Şöyle bir turizm en basit 2010 yılında, bakın açın videoları, açın YouTube'da çok. 2010 yılında gelen turizm vatandaşların, halkın, turistlerin şu Antalya'da olsun, Bodrum'da, Marmaris'te denizde yüzülecek bir gram bir yer bile olmuyordu. Sahilde havlu serebilecek yer olmuyordu. Bugün için turizmde kim geliyor? Koronayı bahane etmeyin. Koronadan önce 2019'da, 2018'de ne kadar turist geldi? Ha? Bırakın, ben arkadaşım Antalya'da yıllarca ben orada yaşadım. Yıllarca. Antalya Havalimanı'na Güllük Caddesi'nden baktığınız zaman uçaklar havada sıraya girerdi. Bugün için birinci havalimanı dış hatlar, birinci havalimanı, ikinci hat dış havalimanı kapatılmış durumda. Hepsi iç hatlara aktarılmış durumda. Antalya gibi bir yerde turizm bitmiş yani. Marmaris gibi, Bodrum gibi Türkiye'mizde turizmi bitirdi bu lanetler. Ya her yönden bitirdiler. En basiti şunu söyleyeyim. 2011 Van depreminde dünyanın her yerinden bizim Van depreminde her yerinden yardım geldi ülkelerden. Her ülkeden, dünyanın her tarafındaki ülkeden hemen hemen Türkiye Cumhuriyeti'ndeki Van'daki deprem için yardım geldi. Elazığ'da hangi ülke yardım etti? Kaç tane ülke geldi? Hı? Kaç tane ülke? Hiç. İzmir'deki depremde kaç tane ülke geldi yardıma? Hiç. Varsa yoksa bu orospu çocuğu Türk halkına yapacağı yardımları Elazığ depremindeki o millet o aç hal, sefil halde o ortalıktayken 200 milyar dolar götürür Ukrayna'ya verir. Yok Katar'a verir. Yok affedersin neydi? Şu Somali taraflarına yardım eder. Yok oraya çıkar ben bu kadar ülkeye yardım ettim der. Ya arkadaşlar ülkemiz bitirildi. Maddi ve manevi her yönden bitirildi. Bu orospu çocukları, bu yavşak orospu çocuklar ülkemizi yok ettiler, bitirdiler. Yok edip bitirdiler arkadaşlar. Ülkemizde Türkiye Cumhuriyeti, ülkemizde doğru düzgün hiçbir şey. Bakın üretim olmayan ülkeyi unutun. Üretim yok, tarım yok, turizm yok, her şey bitti. Neyse arkadaşlar, sağlıcakla kalın. Bu lanet yönetimden bir an önce kurtulalım. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.